Para da gitti. Ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum güzelim, bilmiyorum ya. Sanki her şey üstümüze üstümüze geliyor.
Al benden de o kadar.
Ya Allah'ın gücüne gitmesin ama yani bir an böyle mutlu olacakmışız gibi oluyor. Sonra tak bir bakıyorsun arkası felaket ya. Sanki hepimizin bir yerlerde bir dosyası var. Açıyorlar dosyamızı, bakıyorlar. Kim bu? Efe Kaygısız. Bak sen utanmaza. Kaygısız ha. Nedir durumu? Vallahi bu çocuk büyük adam olacağım diye eşek gibi çalışıyor. Gece gündüz çalışıyor. Ha bir de sevgili yapmış kendine. Hani bir şey yapmazsak yırttı yırtacak. Olur mu? Olmaz. Hemen gönderin başına ev sahibini. O onunla uğraşırken biz ona uğraşacak yeni bir dertler buluruz nasıl olsa. Hani sanki böyle diyorlar ya.
İşte buna kısaca hayat deniyor.
Hayatmış. Hayır efendim ya, hayır. Ben böyle bir hayat falan istemiyorum. İnsanın kaderi kendi elinde olması lazım ya. Kalk gidiyoruz.
Hayırdır nereye?
Ne demek nereye kızım? Daha çok işimiz var ya. Bana iş bulacağız, sana ev bulacağız.
Ben ev bulmak falan istemiyorum. Sıkıldım.
Ya güzelim ne diyorsun? Saçmalama ya. Bak, bak şu güvercinlerin bile bir işi var, gücü var, bir yuvaları var yani. Allah bize derman vermiş, akıl vermiş. Öyle hemen su koyuvermek yok.
Su koyuvermek mi?
Ya senin de ne acayip ismin var kızım. Ne zaman cümle içinde kullansak ayrı bir manaya geliyor.
Ben ismimi seviyorum bir kere.
Ben de seni seviyorum, tamam mı? Hadi ver elini. Al işte telefon. Alo, Deniz olan buyurun emriniz. Ne? Harbi misin oğlum? Tamam. Tamam abi sen hastaneye söyle hemen geliyorum. Tamam hadi.
Ne oluyor Efe?
Demin konuştuk ya. Al işte bir tane daha. Leman teyze kaza geçirmiş, hastanedeymiş, yürü.
Kolay gelsin.
Sağ ol Aslı'cığım. Nasılız bugün?
Yoğun desem.
Ee, vizelerin yaklaşıyor artık. Nasıl, sıkı hazırlanabiliyor musun?
Ee, aslında ben de sizinle bu konu hakkında konuşmaya gelmiştim.
Yani yardım edebileceğim bir şey varsa seve seve biliyorsun.
Yardımdan çok zamana ihtiyacım var.
Yani?
Yani hem okul hem sizin yanınızdaki işler. Yani ikisini bir arada yürütmekte çok güçlük çekiyorum hocam. Eğer izniniz olursa sizinle devam edemeyeceğimi söylemek için geldim.
Beni şaşırtıyorsun Aslı. Daha düne kadar bu iş için can atarak gecesini gündüzüne katan bir kız böyle bir anda nasıl oluyor da aniden pes ediveriyor anlamıyorum.
Ben ne kadar hırslı olsam da sonuçta ben de bir insanım ve yetişemiyorum. Başka özel bir nedeni yok gerçekten. Her şey için teşekkür ederim.
Ortada teşekkür edecek bir şey yok. Tam aksine ben hayal kırıklığına uğradım. Hem senin adına hem de kendi adıma. Sorumluluklar öyle özürle ya da teşekkürle kaçılıp kurtulunabilecek şeyler değillerdir. Bunu artık öğrenmelisin.
Haklısınız ama başka sorumluluklarım da var. Artık onları da biraz düşünmeliyim. Üzgünüm hocam gerçekten.
Bir saniye. Bu ani kararının dün akşam tiyatroya gidişimizle ya da erkek arkadaşınla bir ilgisi olabilir mi?
Yo, yani bu benim kendi kararım. Ee, laboratuvara gitmeliyim. İyi çalışmalar. Deniz, ben de tam sana mesaj yazıyordum. İşi bıraktım. Ne? Deniz sen ne diyorsun ya? Tamam. Durum nasıl şimdi peki?
Bana bak. Aylardır yapacağım yapacağım dedi, sonunda yaptın değil mi? Yani sırf sana biraz para gönderdim diye beni kendinden uzak tutmak için her şeyi gidip ona anlattın öyle değil mi?
Ben söylemedim.
Kim söyledi o zaman? Ha, kim söyledi?
Bilmiyorum. Ya dün konağa geldiğinde tuvalete diye beni bir kenara çekti. Sonra da bu sabah benimle buluşmak istedi.
E, bana niye söylemedin o zaman? Niye beni aramıyorsun?
Çünkü kimseye söylemeyeceksin dedi. Eğer senin peşini bırakmazsan velayet davası açıp bebeğimi elinden alacağını söyledi.
Sen de onu o salıncağın önüne ittin öyle değil mi?
Murat saçmalama. Ya nasıl yapabilirim böyle bir şey?
İnkar etme tamam, yalan söyleme.
Ne oluyor burada?
Kardeşin ölüyor.
Ne? Bir dakika, bir dakika. Hani herkes iyiydi, hani her şey yolundaydı?
Bak şimdi doktorun yanından geliyorum. Kurtulması çok zor dedi. Tamam, ellerinden gelen her şeyi yapacaklar ama her türlü sona hazırlıklı olsunlar dedi.
Aslı. Canan abla, Aslı birazdan burada olacak. Senin burada olduğundan bahsetmiyorum. Lütfen git buradan, ne olur.
Deniz. Sen bari bana inanıyorsun değil mi? Ben hiçbir şey yapmadım Deniz. Deniz annen her şeyi biliyor. Benimle konuşmak istedi. Biz beraberdik. Sonra her şey bir anda oldu.
Ya her şey bir anda oldu nasıl dersin ya? Her şey senin yüzünden oldu, anlamıyor musun?
Hepsi senin yüzünden, tamam mı? Senin yüzünden. Peki şimdi ne yapıyorsun? Bir kardeşimi kaybetmeme ramak kalmışken şimdi ötekini de kendi ellerinle mi öldürmeye çalışıyorsun? Aklını başına topla artık baba. Bu işte hesabını verecek biri varsa o da sensin, tamam mı? Aramızda senden başka suçlu yok baba, sen...
Deniz, Deniz ne yapıyorsun abi? Sakin ol.
Ya bir dursana, nereye gidiyorsun?
Ne var Mine ya? Ne istiyorsun yine?
Ya bir şey istemiyorum. Sadece hiçbir yere böyle gidemezsin. Sakin ol biraz.
Sakin mi olayım? Ya ben hiçbir şey yapmadım. Ben onlardan uzak durmaya, kaçmaya çalıştıkça onlar teker teker üstüme geldiler, tamam mı? Şimdi ben suçlu oldum. Nasıl sakin olayım ya?
Ya Leman teyze de nereden öğrendiyse bunu. Sana bir şey söylemedi mi?
Sen yine neyin peşindesin Mine? Ha? Ne öğrenmek istiyorsun? Ya derdin beni falan sakinleştirmek değil, değil mi? Ya ben de durmuş burada seninle konuşuyorum ya. Ha bir dakika. Belki de sen doğru cevap biliyorsundur. Belki de bunu ona sen söyledin ha? Mine. Uzak dur benden.
Ya birader siz ne yapıyorsunuz oğlum? Baba oğul birbirinize destek olmanız gerekirken tutmuş birbirinize giriyorsunuz abi.
Ya onunla sarılmak ne işe yarayacak Efe? Ne işe yarayacak? Al, birazdan Aslı gelecek. Yine bir sürü yalan söyledim. Yok o öyle değildi böyleydi. Bir sürü hikaye, hepsi palavra. Ya anneme bir şey olursa? Ondan da Aslı gibi her şeyi sakladım. Sonuç ne işte, felaket. Hepsi onun yüzünden.
Birader bak. Böyle her şeyin karma karışık olduğu zamanlarda kendine doğru soruları sorup doğru cevapları tak tak yerine koyacaksın, tamam mı? O demin yakasına yapıştığın adam her şeye rağmen senin baban mı? Baban. Öz be öz baban oğlum. Ne yapacaksın? Öldürecek misin onu ya? Ha? Peki ya içeride yatan kadın? Yani sen bugüne kadar ondan bütün gerçekleri saklamış olsan da o senin annen mi? Annen. Ne yapacak yani? Ha? Sen onun iyiliği için sustun diye seni evlatlıktan red mi edecek? Peki Aslı? Ha? Bugün burada ne yaşanırsa yaşansın, ne olursa olsun o kız senin sonsuza kadar sevdiğin kız olarak kalmayacak mı?
Daima.
Heh. O zaman bırak kendini ya da babanı suçlamayı da bu üç kişinin üçüne de sımsıkı sarılmaya bak oğlum. Çünkü ne yapılmış bir hata ne de söylenmemiş bir gerçek sizi sonsuza dek ayıramayacak. Anladın mı?
Deniz. Senle o konuları o evde hiç konuşmamam lazımdı. Ya galiba her şey benim yüzümden oldu.
Bak Mine, artık bir hatalı aramaktan yoruldum, tamam mı? Umarım bu olay herkesi hatasını da hatasının sonuçlarını da anlayacak kadar olgunlaştırmıştır.
Ne yani? Kızmadın mı? Bu kadar mı?
Kızım anlayana çok bile söyledi ya. Bak bugüne kadar olmadın, bari bundan sonra akıllı ol, tut şu çeneni de insanlar kaderlerini yaşasınlar.